Vay canına, burası neresi? Yeni meydan okuma mı? Şimdi öğreneceğiz. Vay be, bu herkesin en sevdiği ve en sevdiği kola şişesi. En ne kadar şanslı. Ah, denemek için sabırsızlanıyorum. Bu benim en sevdiğim içecek. Evet, bir şişe kesin yeterli olmayacak. Ne kadar lezzetli. Oh, bu garip his de ne? Ah, ben de öyle düşünmüştüm. Özür dilerim Mary. Ama kendimi tutamıyorum. Evet, bu yüzden bu şişede dursam iyi olur. Tamam, bir daha olmayacak. Çabuk yemeğini aç. Vay be, Mary de kola aldı. Ama o çok sıra dışı. Sanırım bu altın kola. İşte bu.
Okay.
Şimdi bu güzel altın şişenin neyi sakladığını göreceğiz. Vay canına, bu rengi görüyor musunuz? Bu kola gerçekten altından. Ah, bu şık içeceği denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, inanılmaz bir tadı var. Evet, böyle bir içecek için bir servet vermeye hazırım. Ah, durun bir dakika, dilime ne oldu? O da altın artık. Harika ama tanrım. Midem gurulduyor. Üzgünüm en. Ama ben de kendimi tutamadım. Vay be, En'in yüzüne bak. Tüm altın içinde. Evet En, sen gerçek bir prensessin. Geriye kalan tek şey altından prensini beklemek. Açmaya hazır mısın?
Hmm.
Hmm, orada ne var? <laughs> Vay canına, ne kadar şık ve iştah açıcı sushi. Hey, aslında bunlar benim sushi, dokunma ve onları paylaşmaya hiç niyetim yok. Pekala, önce deneyelim. Yavaşça. Acele etmiyoruz. Oh, ne kadar lezzetli. Evet, bir tanesinde kesinlikle duramam. En, senin kendi yemeğin var. En lezzetli sushi'min tadını çıkarmama izin ver. Hmm, burada sos da var. Tam ihtiyacım olan şey. Hadi sen aç. Ee, bu ne? Bu salatalık mı cidden mi? Tamam, sanırım bir fikrim var. Buldum. Böyle bir görevle sadece gerçek bir bıçak ustası başa çıkabilir. Pekala, hadi bakalım. Kia! Buradaki işim bitti. Hey, sen iyi misin Mary? Bu arada salatalıklar cilt için çok faydalılar. Tamam, kendi yemeğimle ilgilenmem gerekiyor. Biraz pirinç alırız. Böyle yuvarlarız. Ve işte bu harika sushi çıktı. Şimdi tadına bakabilirim. Hmm, bu gerçekten fena değil. Evet, sanırım hepsini son parçasına kadar yiyeceğim. Böyle güzel bir yemeğe yazık olmasın.
Vay be, ne güzel bir kılıç. Belki de geçmiş hayatımda ben bir samuraydım. Aa, ups. Üzgünüm En. Sanırım gücümü biraz hesaplamadım. Ama sen hala çok iyisin gerçekten. Aa, tamam, şimdi bir şeyler bulacağım. Üzülme. Al bakalım. Gördün mü? Saçın artık yenisi gibi. Yaşasın.
Yes!
Kahramanlarımızı yeni görevde ne bekliyor acaba? Görünüşe göre bu sefer Mary başlıyor. Vay be, şu muhteşem altın patlamış mısıra bir bakın. Evet, hem tadı hem de görünüşü ikisi de mükemmel resmen. Üzgünüm En, ama Mary böyle lezzetli bir yemeği paylaşmayacak. Evet, sana ne düştüğünü görmelisin. Hmm, bu boş mu? Ama patlamış mısırın kendisi nerede? İçinde bir yerlerde olmalı. Gerçekten mi? Bu paketin bir sonu falan var mı? Ne kadar tuhaf. İçinde birkaç tane mısır taneleri var. Ama bu hiç patlamış mısır değil. En azından tadına bakabiliriz.
Hmm.
Hadi bir deneyelim. Ay, ne kadar sert. Evet, bu Annie'nin hayal ettiği türden bir şey değilmiş. Vay be, görünüşe göre Annie'nin harika bir fikri var. Onun planı ne? Vay canına, bir saç ütüsü yardımıyla mısır tanelerini ısıtabilir ve o patlamış mısır oldu. Nefis. En saç düzleştiricisine birkaç tane mısır tanesi koydu. Bakalım ne olacak? Vay be, bu bir çeşit sihire benziyor. İnanılmaz. Vay be, görünüşe göre Mary de Anne'in hayat hilesinden etkilendi. Kızlar değiş tokuş yapmaya karar verdi. Neden olmasın? Pekala, sayma zamanı mı? Ah, cidden mi? Tamam. İşte bu. Muhteşem bir altın pasta. Ne kadar büyük baksana. Hey, üzgünüm Ann, ama bu sefer şans benim tarafımda. Aman tanrım, bu inanılmaz bir şey. Ve çok büyük ve aynı zamanda çok lezzetli bir pasta. Hmm, inanılmaz derecede lezzetliydi. Ben doydum galiba. Hayır, şaka yapıyorum. Tabii ki hepsini yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ah, tamamdır. Vay canına, burada ne kadar çok şeker var. Ben bununla başlayacağım. Müthiş çikolata. Çikolataya bayılırım ve tabii ki jelibon da kullanacağım. Çikolatadan, waffle'dan ve jelibon ayılardan müthiş bir sandviç yapabilirim.
İşte bu. Ne kadar lezzetli görünüyor. Bir ısırık. Hmm, bu çok inanılmaz bir şey. Ağzında şu an çok farklı tatlar var ama hepsi inanılmaz. Ah, çok az şey kaldı. Hadi kızlar, uzatmayın, açın. Vay be, bu ne? Altın burger mi? Sanki tamamen altından yapılmış gibi. Böyle bir güzellik. Gerçi tadı da görünüşü de inanılmaz. Bu bir çeşit şaka mı? Buna sandviç bile diyemezsin. Görünüşe göre Mary'nin bir fikri var. Ne yapıyor acaba? Vay canına. Mary'nin çok sevimli küçük bir burgeri oldu. Şimdi tadı nasıl onu öğreneceğiz. Harika görünüyor sanki. Ee, pek hoş değil. Ama ne yapabilir ki? Mary saçmaladığı zaman ben gerçek lezzetli tadın tadını alacağım. Ne kadar büyük ve sulu bir burger. Deliriyorum resmen. Evet, tüm gün böyle bir burger yiyebilirsin. Ah, görünüşe göre bu altın burger Anne'in dişlerini de altın yapmış. Sadece böyle inanılmaz bir öğle yemeği için bu büyük bir ücret değil. Görünüşe göre Mary'nin mini burgerinden hala birkaç kırıntısı kalmış. Neden böyle lezzetli bir şey yapsın ki? İşte böyle. Aferin kızlar. Hadi bir oyun oynayalım. Evet, ben kazandım. İlk ben açacağım. Vay canına, Baskin Robbins benim en sevdiğim dondurma. Bir kova dolusu hepsi benim. Evet, bugün hayatımın en güzel günü. İlk kaşığı deniyoruz. Hmm, tadı resmen inanılmaz. Bu kovayı çabucak halledebilirim. En yemeğini aç. Tamam, şimdi göreceğiz. Vay canına, bu ne? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama delicesine güzel görünüyor. Umarım en azından yenilebilir. Hmm, bu çok lezzetli.
Mhm.
Görünüşe göre her iki kahraman da bu sefer çok şanslı. En enfes altın dondurmasının tadını çıkarıyor ve Mary en sevdiği Baskin Robbins'i yutuyor.
Mhm.
İkisi de çok mutlu. Ama gerçek şu ki Mary'nin hala daha fazla dondurması var. Ve bu sefer arkadaşıyla paylaşmaya hazır. Ne kadar lezzetli.
Mhm.
<laughs> Videoyu sevdin mi? Arkadaşlarınla paylaş, beğenmek tuşuna bas ve yorum bırak. Görüşürüz.